Merhaba, iyi günler. Ee, Burulaş'ın yeni yönetmeliğine göre H E S kodumuzu Burulaş kartımıza işletmemiz gerekiyor. Aksi takdirde toplu taşımayı kullanamayacağız. İlk baş Google'da arama kısmına Burulaş yazıyoruz. İlk çıkan yerde de H E S kodu eşleştirme kısmına giriyoruz. Burada bizden T C kimlik numaramızı istiyor. Siz kendi T C kimlik numaranızı giriniz. Ben e, gösterdiğim için şu an sallıyorum. İsmimiz, soyadımız. Buraya da aynı şekilde H E S kodumuzu giriyoruz. Ben sallıyorum. Siz kendi H E S kodunuzu ve kendi T C kimlik numaranızı giriniz. Bursa kart, Bursa kart no'muza ulaşabilmek için kartımıza beş lira da olsa bir miktar para yüklememiz gerekiyor. Ve yüklediğimizde bize verilen fişten kart I D olan numarayı buraya gireceğiz. Ardından cep telefonu numaramız. Ben yine aynı şekilde göstermediğimiz, göstermelik için ee, sallıyorum. Aynı zamanda mailimizi buraya giriyoruz. Tikleri de onayladıktan sonra kaydet dediğimiz anda bizden telefonumuza gelen Altınoğlu kodu girmemizi istiyor. O kodu girdikten sonra da bu işlem başarıyla tamamlanıyor. Artık Bursa kartımızı sorunsuzca kullanabiliyoruz. İyi günler.